paşa olanım vallaha bak çok doğru bir nokta yaparmak bastınız her şeyin başı sağlık sağlıksız yuvada koşutmaz, yalan mı hangi sağlıktan bahsediyorsun yahu cinsel sağlıktan ya yahu 100 tane sağlık var hangisinden söz ediyorsun onu konuş bana şimdi bak haydar ha. sayın haydar demem evet efendim benim cengiz diye bir nalettin sağ var o bizi buradan duyuyorsa lanet bir insandır cengiz benim evde hep kaçıyor. Tamam mı? Ben yemek yapıyorum, pırasa yapıyorum, bir evden kaçıyor. Başka bir şey yapayım, evden kaçıyor. Sürekli gidiyor başka kadınlarla birlikte olmaya. Ben bunu araştırdım, buldum. Dedim acaba ne de olabilir? Aşağı burada çok açık konuşmak istiyorum. 70 milyon izle bizi. Ben 45 senelik yuvamda iki kere datmin oldum olmadım. Biraz sus. Bak iki kere datmin oldum olmadım. Biraz kapatır mısın? Tabii. Ya o Cengiz'in yerinde olsam ben de kaçarım be. Aşk olsun sana. Niye aşk olsun? <laughs> <laughs> bu bıyıklar, bu sakallarla ne iyi ki, ki adam senin yanında 45 yıl kalmış. Cengiz'in hakkını yeme. Tam kontrole evet. bağlandın, kullanma oluyor. E olmuş işte. Onun için Cengiz'e kaçmış. Ne yapacağım? Bunu ben ne çözeceğim? Aşağı, aşağı. De... <laughs> dur, dur, dur. Çözeceğiz, çözeceğiz. Ayağım yiyeyim de, çözeceğiz. benim de başımda. Kos... dertler de vardı ben. <laughs> <yanmayacağım>. Koskoca Haydar Güven <laughs> abi çözeceğiz. Niye, niye burada duruyorum? Niye geldim? Seni sonra Asla çözeceğim. Aslında okumazsan sevinirim. E, tabii. Fazla da buna, buna sen değil de Cengiz karar canlı versin. Canlı yayında bana tacizde bulunuyorlar. Cengiz karar versin ona. bana. olurum canlı yayında bana tacizde bulunuyorlar. Bana bak. Ben de gelmedi. baş nismus var. <laughs> Oo, işte o zaman işimiz sarpa Ben de sart. baş var. <laughs> i̇şte o zaman işimiz... Gelen bakın. İşimiz sarpa Bu Bu kadını hastası yaptın. Sağlıksız adam. Kendin gibi yaptın. Utanmaz şeref. Benim bakın. Doktoru getirdik çare olsun diye doktor da ondan yana çıktı, anlayamadım gitti. Ahlaksız utanma seni. yapalım dedim hayır. Ya. dedim hayır. Ya bırakın şu kavgayı. Allah'ım belası diye lan bu telefona bağlanmış. Bir dakika, öyle bir form dakika, form Kavgaya, da kavga, kavga, ya. kavga Demek ki açmaya açmaya kapıyı kapı paslanmış kilitlenmiş. Kapı paslık evet. Ol, olmuşsun bir vajinismuş. Benim kapı Şimdi paslı. çilingir getiririz sana. Çilingir, çilingir getir, getir bana e, aç, e, aç beni. çilingir, çilingir de benim ya. Bu Sen işin, bacını? bu işin çilingiri benim. Çok ben, tatlısın. Ben, ya, Ha, öyle mi? Vallahi çok tatlısın. Be, benim tadım mı kalmış bu saçla bu başta? Estağfurullah oğlum Einstein gibi adam. <laughs> çok tatlısın ya. <gülüyor> <gülüyor> çok tatlısın. Einstein abi. dünyanın sırrını çözdü. Bak sen benim kilidimi <laughs> aç. Ben arkandanımla beraber senin yanından ayrılan <laughs> e, topu. kareyi buldu. Biz de onun karesini bulacağız. Söz veriyorum açacağım. Bende kısırlık var. E, sence de hiç her şey var birader. O hormon alıyorsun, doğum kontrolü. Şimdi kısırlık. Hem kısırlık var hem doğum kontrolü. Yapıyoruz. Bende çift yumurtlama var. Ha, işte o zaman sen bir mucizesin. Ayşe Hanım, bak, bu Cengiz'i ne olur telefona bağla. Benim, bak, 45 senelik yuva diyorum sana. Haydar. Oh. 45 senelik yuva iki kere tatmin oldum olmadım. Evladım sana dört tane haydar lazım. 45 senelik yuva bir haydar nasıl çözsün ya? Nasıl bir, yapacağım? Bir, Yok, sana, bir şey mi, ya. sana, mı yetişeceğim? Türkiye'deki 70 milyona mı yetişeceğim ya? Yeter artık ya. bağlandım mı Hanım? telefonu. Alo. Bağlandı mı? Alo. Cengiz. Alo. Cengiz. Efendim lan. Haydar abim burada konuş bakalım şimdi. Haydar abim Konuş bakalım ne kadar konuşacaksın. Haydar abim Nereden benim, benim abim oluyor Anlatacak her şeyden öyle kolay. Abim başka kendisi, kadınlarda kendisi, hazır Sen Senin kendine bakmadığınız... Kendime o kadar bakarım ki. Yalan konuşma nerede bakar? Kendime Aynı o kadar bakarım ki. adamın bir Her Ama gidip başka kadın Buna da akıl verin ne olur. Bakacağım sana Bey sana alo. Alo. Konuş hadi konuş. Konuşuyorum lan dur bir dakika. Cengiz Bey. Efendim. Çekil de buraya. Bak Allah, Allah belamı versin oraya gelirse hepinizi datmin eder. Evet. Baştan sona hepinizi datmin ederim. Oraya bir gelirsem topunuzu evet. ederim. Niye? Ne demek niye lan? Ya, ya. Ne demek Yok, niye? Yok o kadar haklı değilsin Cengiz Bey şimdi bırak yani seni. De... Bir dakika burada ne evet, haklı yaksız aramıyoruz. Burada haklı yaksız aramıyoruz. Cevap Allah'ım Hayır Kapatırlar, Beni ya ya. Ya kapatırlar uzunluğu, telefonu öyle be. birazcık. Ya, sen sen bacırın, konuşalım ben Biraz ben bir bacırın, Zengiz Zengiz Beyciğim. Gerizekalı Nevriye. Yani o kadar haklı değilsin. Ya ne ne? bırak şimdi sen ya. Ne mı zorluyor seni? Neyi zorluyor? Gerçekten zorluyor. Ya sen Evet. Horluyorum uyuyor üstü kucağıma oturuyor. üstüne mi oturuyor? Kucağıma yürü. Ya nerede Çek Nerede atıyorum ya Bizim sen... evde zaten yer yatağı var. Allah Otuz iki tane tane çocuk, yatağı yatağı, yatağı yatağı var. 32 tane Hay çocuk. bir başına yatıyor. Bir çocuklar yerde çocuk var. Nereye susar mısın ya? Ya beni tatmin etmiyorsun. ağzını öpeyim. beni konuşma gerizekalı. Hıh Niye ben tatmin etmiyorum? Dur bakalım. Cengiz. Efendim. Niye tatmin etmiyorsundan önce niye karına daha yakın... Ha ya Haydar abi yani, ben bunu tatmin etmesem 32 şey, tane hani, çocuk nasıl olacağım? E, şey satıyorlar diye fındık... Ya fındık nereden geçtik sen, ya, ya. <laughs> sen de ya bir ayrı adamsın sen de ya. Akıdık kudüklük. <laughs> ağlama ağlama. Cengiz'e ben fındık tavsiye ettim. Fındık ne ben fındık ben ben. tavsiye ettim. Bak Cengiz yarım kilo fındık. Ayşegül Hanım Allah belanızı versin. Cengiz Allah kolaylık versin. Evet ama gelme kardeşim. Sen Ay Sen kurtulursun. Dur Cengiz eve gel. Gelmem eve lan. Cengiz hemen eve gel. Beni ben bir daha bu programa bağlayanın... ...vallaha hayat boyu tatmin ederim. Ya <laughs> bana tacizde bulunuyor. Lan gelin deline. Cengiz. Cengiz bana tacizde bulunuyor. Ay Şengil Hanım valla. Cengiz, Cengiz zaten verdi. Ver. <laughs> zaten Cengiz Allah belanı vermiş. Verdi verdi haklısın. <laughs> daha <iyisi> Senin <laughs> de ayrı bir dünyan var. Sen de haklısın. Sen de haklısın. <laughs> Ayşe Gül Hanım Allah sizi... Ben elimi çekeceğim. bildiği <laughs> <Çocuk> Bu ikisini yan <laughs> yana koydun <Çok> ya. Allah <gülüyor> <senin> <gülüyor> <gerardır>. <gülüyor>